Evet arkadaşlar, maskenin içinden eşya çıkarma part 1'e hepiniz hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar bu Squid Game maskesinin içine bir şey koyacağım. Sonra onu böyle şöyle sallayarak çıkartmaya çalışacağım. Hadi baş. Arkadaşlar en kolayı. En kolaydan en zora doğru gideceğiz. Hop. Bakın tekte çıktı. Şimdi ikincisi arkadaşlar. Kolay. Arkadaşlar kolay. Şimdi bakın ikinci şeyde çıktı. Üçüncüsüne geçelim. Yani zor. Arkadaşlar zora geldik şimdi de. Hop. Hop hop. Kolay çıktı ama niye? Zor çıktı. Şimdi dördüncüsüne geldik. Yani en zoru. Arkadaşlar en zoru. Hadi. Hazır mısın? 3, 2, 1. Hop. Hop hop. Evet, zor çıktı ama. Zor çıktı. Evet arkadaşlar. Sonraki size bir şey diyecek. Bu kanala abone olup like atmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Yoksa sizi döveyim. Tamam mı lan? Tamam mı lan? Hadi tamam. Arkadaşlar Sonic dediklerini yapmazsanız sizi dövecekmiş. Bu videoya like atmayı, abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.